Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda kendi bisikletimi sizlere tanıtacağım. Arkadaşlar yan tekerleri görüyorsunuz. Onlar benim değil ama kardeşim bisikletine takacak, böyle kaldı. Arkadaşlar bugün bu bisikleti gördüğünüz gibi sizlere tanıtacağız. Bu bakımdaydı. Bayağı bir rahmetlik olmuştu. Bu arada yanımda Muhammed var, kameramanımız.
Evet arkadaşlar.
Oh yeah! Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi özel mülkümüzdeyiz. Mülkümüzü göster Muhammed.
Şöyle.
Bisikleti değil, mülkümüzü göster. Burası bizim, aynen arkadaşlar, merdiven altı depomuz.
Şöyle arkadaşlar depo gibi bir şey ya. Şöyle.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar burası da bakkal. Şöyle göstereyim size.
Neyse oraları boş verelim. Şimdi hemen sen geç.
Gelelim bisiklete.
Evet kanka sen dur. Bak, bakın arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi, gel kanka. Şurada viteslerimiz var. 3'e kadar burada var. Bir dakika şunu şöyle.
Onları geriye çek yine.
Bir dakika.
Bak bir de şurayı göstermek istiyorum size. Burası önemli.
Arkadaşlar kanka oradan ters geliyor.
Burası sol vites önemli diye şey yapıyorsanız yani sol vites hıza göre mesela diyelim sağdaki şeye göre mesela sağ vites 7'ye kadar var.
Evet.
Soldaki de 3'e kadar var. Çünkü 2'de hızlı gidiyor. 3'te jet gibi gidiyor. Benimkisinin turbosu 3. 3 olunca efsane gidiyor.
Evet arkadaşlar, Muhammed'in bisikletine kadar geldik. Muhammed'inki de şu an rahmetlik durumda. Pedalı yok. Evet.
Pedalı var da gevşedi biraz.
Kanka gel şimdi vitesleri.
Şöyle her tarafını göstereyim bisikletin.
Evet, hafiften gösterelim. Kanka gel.
Şöyle şurası demir. Böyle değiştirdik. Şöyle göstereyim. Demir yaptırdı.
Kanka gel. Gel şimdi vitesleri gösterdik arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Frenlerimizi gösterelim. Şöyle.
Frenler de sert bir şey.
Kanka şuraya geç, ben göstereyim istiyorsan.
Böyle sizin sandığınız gibi değil.
Kanka bakayım. Bu kanka şu tarafa geç, daha rahat görünüyor. Hemen arkadaşlar.
Evet. Emirhan Aydın.
Gel. Aydın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna basın.
Like istemiyoruz arkadaşlar.
Basın.
Size bağlı bu videoda.
Ya like yani size bağlı şey ama isterseniz yani ne bileyim 10.000 like istiyoruz.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi 10.000 like. Evet.
Yani o kadar yorum şey yapıyoruz ya.
Tamam aç.
Yorumları yazın. Yorumları yazın. Unutmayın çekilişi. Çekiliş var.
Evet arkadaşlar çekiliş. Kanka uzaktan al.
Çekilişe yarın başlıyorum arkadaşlar.
Kanka uzaktan al. Uzaktan şuradan al.
Benim abimin arkadaşlar. Bir de benim abimin bir tane şeyi var hesabı.
Kanka bana niye?
Ya Emirhan osurma be.
Arkadaşlar ben yapmadım. Ama Muhammed yapıyor, sonra bana atıyor. Neyse kanka, şimdi kendini boş ver de.
Benim abimin bir tane hesabı var. VIP Ömer diye abone olmayı unutmayın.
Kanka biraz uzaktan tut, sen gözükmüyorsun.
Abone olmayı unutmayın.
Uzaktan tut biraz, sen gözükmedin ya. Neyse boş ver. Şimdi ön frenimizi gösterelim kanka, biraz uzaktan al, uzaktan.
Şöyle aldım şöyle.
Manyak mısın oğlum?
Uzaktan gözükmüyor. Sinirlendirme beni. Arkadaşlar birazdan şu an saat 4 falan galiba.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arka taraf.
Ben öyle biliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle Hamza Beleşoğlu.
Aynen. Hadi kanka ya yeter şimdi Hamza'yı boş ver.
Vallahi ya benim
Kendisi kaça gidiyorsun?
4'e geçtim.
Kanka uzaktan al, ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi ön frenimizi gösterelim. Kanka uzaktan.
Arkadaşlar birazdan bir saat sonra demeyeyim, yarım saat sonra videoyu bitirdikten sonra 10 dakika sonra yine şey videosu çekeceğiz. Don çekeceğiz.
Kanka bir dur da şunu yapayım Allah aşkına. Arkadaşlar ön frenimizi gösterelim. Şöyle arka taraf kalkıyor gördüğünüz gibi. Aldım kamera kanka. Şimdi arka gördüğünüz gibi, dur arka olmadı.
<laughs> Arkadaşlar arka oldu da arkadaşımız yapalım.
Arka Arka da çok iyi. Arkadaşlar.
Görüyorsunuz ha.
Oğlum şimdi bunu boş ver.
Hamza Beleşoğlu.
Şimdi Hamza'yı boş verin de arkadaşlar. Frenleri gördünüz. Arkadaşlar bunun amortisörü yok ama yapacak bir şey yok.
Amatörü yok ama böyle amatör gibi bir şey şurada. Ama amatör değil, zıplatmıyor mesela şurası.
Evet ama bir amortisör koysalardı be ya.
Işığımız da var arkadaşlar. Işığı yeni yeni aldık.
Babam aldı arkadaşlar. Şöyle hemen alt tarafta bir düğmesi var ama.
Şöyle.
Bak şöyle cıppıs cıppıs.
Cıpıs cıpıs.
Hemen şöyle.
Şöyle kapat.
Hamza sen bir çekil kardeş.
Bir de zil var. Zil efsane ses çıkarıyor mesela. Türk bayraklı. Türk'ü severiz ama ben tabii Türk değilim. Şöyle. Ben Türk değilim arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Kanka ver ben göstereyim seni.
Ben Türk değilim, Kürdüm. Vanlı olanlar da yoruma yazsın. Ben Vanlıyım.
Karslı olanlar da yazsın oğlum, ben Karslıyım.
Şanlıyız. Ilıcılar.
Neyse ya.
Karslı olanlar da yazsın.
Evet arkadaşlar şimdi zincirimizi falan gösterelim. Muhammed yakın çekim al kanka.
Yakın çekim alıyorum.
Siyah olan da yaz.
Şöyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi elim yağ oldu.
Üçlü ve yedili. Şöyle. Koltuğu da alev alev. Yanıyor alev.
Alev alev yanıyor. Evet.
Golden. Golden. İki yerde golden yazıyor.
Evet arkadaşlar.
Anlamsız bir şey. Şöyle.
Arkadaşlar.
Bye.
Golden. Golden markası güzel değil ama yumuşak. Şöyle göstereyim yumuşak.
Arkadaşlar şurada şöyle de pedalları var gördüğünüz gibi.
Pedal zaten olmazsa sürülmez ki.
Klasik. Evet arkadaşlar bisikletimizin bu arada arkadaşlar
Onay verin arkadaşlar. Yani güzel oldu olmadı yorumlara yazın.
onun üstünden kaç veriyorsun kanka ona?
Ben mi? 5.
Öyle üstünden 5.
<laughs> Şaka yaptım.
Kanka beni göster beni.
Yani şey olarak bisiklet olarak ben 5 onda yüzde kaç versem yüzde şey veririm ya, %50 80 veririm.
Tamam kanka yarı veriyorum Ahmet. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın bu bisikleti onun üzerinden kaç veriyorsunuz?
Ama arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Arrow yazanları almayın ya. Arrow güzel marka değil. Ben size şey yapmıyorum.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim. Vites korumalarını çok beğeniyorum.
Evet arkadaşlar.
Biraz çizilmiş ama çok güzel bir vites koruması.
Şöyle vitesimiz şöyle göstereyim.
Burada da var arkadaşlar. Bu bayağı bir darbe almış.
1. Bu kaçta? 6.
Hayır kanka dur gözükmüyor.
Evet gözüküyor şöyle.
Evet arkadaşlar.
Burada da iki tane motor var ya.
Evet.
Hiç kullanmıyorlar.
Arkadaşlar direksiyonda gördüğünüz gibi şöyle.
Bir tane motorun ismi Salcano Hector.
Evet arkadaşlar bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız like atın, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Muhammed'in çekilişinden haberdar olmak için canlı yayınlara bekleyin. Canlı yayınlara bekleyin. Bye.
Emirhan bir hop yap bir daha.
Bye. Arkadaşlar şaka yapmıştık. Videoyu şimdi bitiriyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.